Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bugün iki güzel haberim var. İlki, yani güzel saymayabilirsiniz, bir şey demiyorum abi sizin için ama benim için güzel. Canlı ayarlamayla arkadaşlar yeni yaptıkları bu R bir dribbling'e yaptıkları nerf'ü geri eski haline çevirdiler. Oyunu kapatıp açtığınız zaman geliyor update, yani güncelleme olarak değil, e, sunucu tarafında ayarlamayla yapabiliyorlar bu işi. Orada yapmışlar. Söylediklerine göre daha denemedim. İkinci olarak ikinci sezon Meksika yetmiş, bin dokuz yüz yetmiş şeyi geldi. Yeni sezonumuz geldi arkadaşlar. Şimdi ona bakacağız abi F C Hub'da. E, görevlerde vesairelerde neler var. Onları bir inceleyeceğiz sizle birlikte. Sezonlukta şöyle bir bakalım abi öncelikle. Burada zaten klasik bizim şeyimiz var. Ee, Champions kozmetik görevlerimiz var. Kral gelmiş Pele. Pele kartını bir inceleyebiliyor muyum? İnceleyemiyor muyum lan? İnceleyebiliyorum. beş yıldız, dört yıldız arkadaşlar. <coughs> Saati dokuz gölge santrforda artı artısı var. Kart çok çok güzel duruyor. Buradaki kartların genel olarak şey zaten dayanıklılık sıkıntısı biliyorsunuz. Dayanıklılık sıkıntılı Pele'nin birazcık. Ama kart onun dışında bir gümüş için güzel. beş yıldız, dört yıldız. Peki ne istiyor abi? Yarı pro zorlukta M O O, Brezilyalı M O O ile altmış beş farklı maçta gol at. Ya da en az iki farklı kırk maç kazan Brezilyalı oyuncular varken diyor. Yani en kolayı bu olacak gibi. Mesela Sissi vesaire gibi oyuncuların fiyatları çoktan artmıştır. Bende Sissi var şansa. Sissi'yi M O O'ya koyacağız ve oynayacağız. Jairzinho gelmiş. Jairzinho'nun kartına bir bakalım abi önce. beş yıldız, dört yıldız gelmiş. Sağ kanat santrfor oynayabiliyor. Güzel. Sol kanat da oynayabiliyor. Bayağı güzel bir karta benziyor bu da arkadaşlar. Ama bunun da yine büyük ihtimalle dayanıklılık sıkıntılı. Klasik. Ee, ne diyor? Sağ kanat ile altmış farklı maçta asist yap ya da otuz maç kazanıyor beş Brezilyalıyla. Yani aslında bir şey değil mi? altı tane Brezilyalıyla bu ikisini birlikte yapabiliyorsunuz kırk maçta. Güzel. Carlos Alberto gelmiş. Sağ bek için yerden sert şut biraz değişik olmuş ama top kesici, sezgilisi ve yakın markajının olması güzel. Yani stoper de oynayabiliyor. Yani stoper çok tercih etmem bu oyundan dolayı ama dayanıklılığı da bir tık yüksek yine. Bu kart baya güzel duruyor arkadaşlar. Bu kart baya güzel duruyor. Bir Shadow'la falan baya iyi hale gelebilir. Peki bu ne istiyor abi? İki gümüş oyuncu varken otuz beş farklı maçta gol at ya da bir Brezilya defans oyuncusu varken otuz maç kazan diyor. O da güzel abi. Sonra Müller gelmiş. Müller her götü eller diyoruz. <laughs> ee, yani bu kart oynamaz abi. Hani orta kafa golcü bir kart olmuş biraz daha. dört yıldız dört yıldız. Ortalama bir kart olmuş. Bu ne istiyor abi? elli farklı maçta gol at bir Alman oyuncuyla diyor ya da üç Bayern Münih oyuncusu yirmi beş maç kazan. Yani Beckenbauer, Beckenbauer güzel olabilir. Uzun topla pası, top kesici, sezgilisi güzel, tekniği güzel, amansızının olması iyi. M D O oynayabilmesi çok güzel. Özür diliyorum arkadaşlar. Dayanıklılığı falan da güzel. Bu da güzel bir M D O olur. Peki bu ne istiyor abi? İlk on birinde en az bir Alman stoper varken yirmi beş maç yap ya da Alman M D O ile on beş farklı maçta asist yap.
Diyor. Basitler yine, ben size söyleyeyim. Yani tamamen altı tane Brezilyalı, iki tane Alman oyuncuyla tamamını yapma olasılığınız var gibi. Yani güzel. Şimdi onun dışında başka ne gelmiş? İkinci sezon Dünya Turu Kupası gelmiş. Bu daha şey yapmadı herhalde arkadaşlar ama. Oy, Fred'im var benim. İkinci sezon Dünya Kupası etkinliğini beş kez kazan. What? Fred'in kartına bak. dört yıldız, dört yıldız. Ya bir sezgilisi olsa çok daha iyi olurmuş. Pasları da çok iyi değil ama Fred abi kartın normali çok çok güzel. Vallahi çok sevdim. Peki bu ne zaman geliyor arkadaşlar, ona bakacağım bir. Onun dışında yani şunları bitirmem gerekecek zaten, tamam. Şimdi bir de Season Pass'e bakacağız ama Season Pass'ten önce bu turnuva ne zaman geliyor? Dünya Turu Kupası. Bu sanırım sürekli yenilenecek. Yani yenilenecek bir şey. Bakalım peki onun dışında hangi paketler varmış? Şimdiden var. Bir maçta Cuenos veriyor. O maçta seksen iki üç. yirmi beş maçta sezon merdiveni üstünlüğü. Meksikalı asistleri. Meksikalı oyuncu üyesiyle beş farklı maçta en az bir asist yaparsan Lozano veriyor. Yani Brezilyalı, Meksikalı gerekecek. Dünya Turu Evo'su veriyor. Gol şöleni. Bu mu Fred veriyor, bu mu Fred veriyor oğlum? Hangisi Fred veriyor lan? Bu ne abi? İkisi de mi Fred veriyor? Kaç tane görev var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Ha tamam, beş kez kazanacaksın ya da elli farklı maçta en az bir gol atacaksın, sana Fred'i verecek. Güzel abi. Bunların ikisinden birisini tamamladığın zaman zaten tüm görev tamamlanmış oluyor arkadaşlar. sekiz görevin yedisini tamamlamanız gerektiği için. O yüzden Fred'i iki kere alabiliyorsun abi, yalnız bir şey değil mi? Çaktırmayın ama yani şöyle sayalım bakın. bir, iki, üç tane var. Bu ikisini atladın, dört, beş, altı. Yani hani elli maç yaparsan Fred'i ikinci kez alabiliyorsun. <laughs> Yani şu ikisini yapmazsanız arkadaşlar, şu ikisinden birini. Atıyorum ben Meksikalı oyuncu bulundurmadım. Yani Fred'i iki kere alabiliyorsunuz sanırım. Bir tık yanlış düşünülmüş gibi geldi. Neyse. Güzel abi. Hani herhangi bir sınırlaması var mı? Ona bakacağım bir. En az seksen beş genel reytingli kadrosu dahilinde maksimum bir. seksen beş ve üzeri oyuncu bulunduramayacağız. Güzel olabilir. Değişik bir turnuva olabilir. Bakalım neler çıkacak diyorum ben ona. Mesaj bana geldi arkadaşlar, duyduysanız. Evet şimdi bu arada arkadaşlar Rivals'ları kasmadım. O yüzden Rivals ödüllerimiz yok. Haberiniz olsun. Hayalet muhafızda şunda bir şey merak etmiştim ben arkadaşlar. Gümüş oyunculara verebiliyoruz. Peki mesela ben Zeki Yavru'ya verirsem nasıl bir karta dönüşüyor? Keşke bunu yetmiş beşte tut, yetmiş dörtte tutacak bir hale getirselermiş gümüşlerle. Neyse. Ee, geliştirmelerde zaten özel bir şeyimiz yok o zaman. Kadro kurma görevlerinde yok. Evet, F C Hub'a bakalım abi öncelikle. Ondan sonra da Rivals ve Weekend League ödüllerine bakacağız. <clears throat> Evet abi, ne getirmişler? Şimdi bir desteli ödülümüz var. yetmiş sekiz artı veriyor. İkinci seviye kesici veriyor. Oyuncu öğesi seçimi veriyormuş. Seks, Rivaldo'ya da e, Sanchez'in kiralık olarak. Peki. Üçüncü seviyede bir şey yok. Dördüncü seviyede forma var sadece. Beşinci seviye yine kiralık. Aynı. İkinci seviyede verdiği kiralığın aynısını veriyor ama yükseltirseniz, premium'a sahipseniz Arajo veriyor. Yani çok da ortalama bir kart gibi mi duruyor? Bakayım bir sağ bek Premier Lig olması çok iyi ama bakın. Premier Lig için güzel bir sağ bek seçimi olabilir. Beşinci seviye. altıda yine bir şey yok. yedideki ne? yetmiş sekiz artı Brezilyalı oyuncu paketi veriyor. Güzelmiş. seksen artı iki nadir veriyor. M O rolleri artı veriyor. Kasırga forma vermiş. Quinones. Yani bakıyorum bir.
Quinones'i forvet olarak yani ee, çok da gerekli bir forvet değil bence. Çok da iyi değil. Top cambazı veriyor. Bu güzel olabilir. Bu geliştirme güzel olur. Top cambazı geliştirmesi. Güzel. Geliştirmeyi ön izleyebiliyor muymuşuz? Oha. seksen beş reytinglere kadar veriyor bir de bir şey değil mi? Güzelmiş bu top cambazı olayı. Sevdim ben onu. Bu geliştirmeleri ön izlemeyi bilmiyordum ben bu arada. Yeni öğreniyorum. Ee, peki şöyle yapalım abi. Devam edelim. on birinci seviyede seksen bir iki veriyor. Yani premium'u bir şey vermiyor. Burada S P veriyor galiba iki bin beş yüz. Tamam. Bu ne veriyor abi? seksen artı iki veriyor. Tamam. seksen artı üç veriyor premium'u. Onun dışında şimdi Arsiane yani ortalama bir stoper ama işte Dumornay'le vesaire kullanmak için kullanabileceğiniz bir kart olabilir. Vasquez ya da Vasquez artık ismi hangisi ise. Aerial Fortress güzel olabilir. Ee, hızı falan da güzel. Güzel bir stoper aslında bence. Kötü bir stoper değil. on altıncı seviyede bakalım ne veriyor abi. seksen bir üç veriyor. İki tane Brezilyalı oyuncu seksen bir artı Brezilyalı oyuncu paketi veriyor. seksen iki iki. Yani hani şöyle bakıyorum kasırga diye top veriyor. Amansız ve yakın markajdan birini mi seçiyoruz buradan? Bunlar neye geliyor peki abi? Bir saniye mecburen bakacağım. Bunlar da seksen dörde verebiliyoruz. Amansız ve ne dedik abi? Bakayım bir daha şimdi göreceğiz. Amansız ve yakın markaj. Peki abi. Stoper rolleri artı veriyor. Bu seksen beşler için büyük ihtimalle. Draft fish veriyor yirmi birinci seviyede. Ayrıca seksen bir iki veriyor. seksen üç artı pick veriyor. seksen bir artı dört oyuncu. Nadir altın oyuncu veriyor. seksen bir beşimiz var. Sol kanat ve sağ kanat rolleri artı veren bir Evo'muz var. Brezilyalı oyuncu seçimi var. yirmi dördüncü seviyede seksen artı veriyor. Carlos Augusto bu kart bayağı iyiydi. Normal kartı bayağı iyiydi, ben kullanmıştım. Yani tek eksiği bence bir top kesici olabilir ya da sezgili olabilir ama onun dışında güzel bir seçenek olarak gelmiş sol bek için. Free versiyonu Igor Paxio, Paxio ya da her neyse artık ismi Igor. Ee, dört yıldız, üç yıldız plasesi var, ayak dışısı var. Kanat oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor. Yani güzel kart ama çok da böyle O P bir kart değil açıkçası. Sol bek sağ bek rolleri veriyor. Yine sağ bek sol bek rolleri veriyor burası. <coughs> İki kere bu seksen dört için, bu seksen beş için premium'da olan. Yine bir iki bin beş yüz S P'miz var. seksen iki üç veriyor. Bir oyuncu öğesi seçimi var. Ramirez ya da Ze Roberto kiralık. Güzel. seksen iki dört, seksen iki dört satılabilir. Marta ve Fabinho var burada. Hatta burada bir de Ovelle var. Yani bu ikisi çok güzel kartlar gibi duruyorlar. Açıkçası zaten free'ler. Burada önemli olan Fabinho abi. Bizim burada inceleyeceğimiz Fabinho. Hani bakayım bir Bruiser var M D olarak. Güzel olabilir. Özellikle de Benzema ile birlikte güzel olabilir. Açıkçası seksen üç iki veriyor. Ama otuzuncu seviyeye kadar da ne bileyim daha çok var zaten. seksen iki dört veriyor. Ultimate Scream geliştirmesi veriyor. Yani bunun bir bakayım abi geliştirme ön izlemesinde sadece kozmetikmiş. <clears throat> otuzuncu seviyedeydik. Bayağı ilerledim yanlışlıkla, pardon. Sonrasında seksen üç artı nadir altın oyuncu veriyor, satılabilir. seksen dört artı veriyor. Libero kaleci artı artı veriyor. Güzel o yine. Sezon merdiven yükseltmesi seksen üç artı iki satılabilir. Top kesici artı veriyor. Bir de plase artı veriyor. Şimdi top kesici artının önemi. Evet, oyun tarzı Artısı olmayacak. seksen beş reytinglere kadar vermesi gerekecek. Tamam. Güzel abi o. Diğeri de mi seksen beş yoksa seksen altı mı? Benim için o soru orada arkadaşlar. Plase şut seksen altı olabilir. seksen altı abi. Güzel. seksen altı ise Arda'ya verebilirsiniz çünkü. seksen altı ise Arda Güler'e mesela verebileceğiz abi. Rating reload'una. Güzel olmuş o. Güzel güzel. Güzel. Sevdim. Yani hani. Şimdi bakalım devam edelim bir. Şurada çok özür diliyorum. Biraz ileri gittim. Heh. seksen iki artı oyuncu seçim. Brezilyalı var. Dünya turu kozmetiği veriyor. Geliştirme. <clears throat> Çok pardon, seksen dört artı nadir oyuncu satılabilir. seksen dört artı pik veriyor. Temel taşlarının güzel yanı kimya fazla veriyor ya arkadaşlar kendi takımına. O güzel. O yüzden güzel aslında. seksen dört üç, seksen dört iki satılabilir. Lozano veriyor arkadaşlar. Lozano'ya da seksen beş üç veriyor. Lozano ki baya güzel bir kart açıkçası. Güzel duruyor baya. Ben Rodrigo'yu merak ediyorum. Rodrigo ya da seksen üç on satılabilir veriyor. Buradan bir bakalım abi. Sağ orta sağ santrifor oynayabiliyor. Santrifor'da sahte dokuz kanatta güzel iç forvet oynayabiliyor. Plase şutu, ezber bozan var, yaratıcı var. Ara paslar baya güzel karta benziyor. Yani baya güzel, bence değebilir gibi arkadaşlar. Oyunu erken sipariş veren arkadaşlar F P'miz ay başında gelmesini bekliyoruz. Ay başında geldiği zaman ben açıkçası F P'yi birazcık da e, F C Hub için, Hub için kullanacağım. Geldiği zaman ki ne kadardı? Şu anda premium yükselt diyelim. beş yüz bin jeton ya da bin F P. Ben bin F P'ye şey yapacağım. Para yatırarak alınır mı? E, F P'nin fiyatlarını bir hatırlayalım birlikte. Yani dört yüz lira. Abi dört yüz lira fazla gibi yani bu kart şey için. Yani şöyle diyeyim, paket açacağınızda F C Hub almanız daha mantıklı. Yani dört yüz lira birazcık pahalı geldi bana ama neden yani denenebilir istiyorsanız. Kötü bir sezon değil bence. Şimdi o kesici artıyı zaten veriyor. Plas artı için falan olabilir. Bu arada abi Division üçten beşe düşmüşüm ben. Çok güzel. Division beş değil de dört ödüllerine bakacağım. dört ödüllerinde <clears throat> yükseltme seksen artı veriyor. seksen üç artı iki tane satılabilir. seksen dört artı bir tane veriyor. Bir mega paket yetmiş beş on sekiz bin jeton veriyor. Yine çok iyi değiller bence ödüller. Şimdi şeye bakalım bir. Üçüncü kademeye bakacağım açıkçası. Yani umarım üçüncününki daha iyidir. Ee, ödül yükseltmesi olarak seksen bir pik veriyor. seksen üç veriyor iki tane. seksen dört artı veriyor. yetmiş beş. Total paket veriyor. yirmi bin jeton veriyor abi. Yani bilemedim. Division iki ne durumda? seksen üç veriyor. seksen üç iki tane satılamaz, iki tane satılabilir. Bir tane seksen beş mega yetmiş beş artı on. yetmiş beş artı on değiştirecek diyor. Değiştireceğiz diyorlar. Değiştirmediler mi ya? Yani otuz bin jeton veriyor abi. Yine değmez. Division bire kasmaya değecek mi? Ya jeton sayısını çok güzel yükseltmişler. Ona hiçbir şey demiyorum. seksen dört iki tane satılabilir. Pik veriyor. seksen dört iki tane satılamaz. Bir tane seksen beş. Yani abi kırk bin jeton. Abi yani ben bu götümü kasıp buraya gelmem mi lazım illa? Yok abi, o da yetmiş beş on veriyor. Yani Division bir en düzgünü duruyor şu anda. Division iki, Division üç güzeller. Yine yetmiş beş onlar var ama çok emin olamadım. Şimdi dokuza bakalım bir.
dokuz bin ödülleri ne olmuş? seksen üç on, seksen beş iki, seksen dört. Bunlar satılabilir galiba. Evet, satılabilirler abi hepsi. seksen dört artı Total Ultimate Scream ikinci takım garantili paket veriyor ve yirmi bin jeton veriyor. Yani on galibiyet ne veriyor abi? seksen üç on, seksen beş üç. seksen üç on, seksen beş ikiyi seksen üç on, seksen beş üç yapmışlar. İkinci takım yirmi beş bin jeton. Yani sekiz bin, yedi bin ortalama olduğu için bakacağım. Hani seksen iki on. Yine bir şey değil mi? Champions ödüllerini güzelleştirmişler bir tık. Rivals ödülleri o kadar güzel durmuyor ama Champions ödülleri bir tık daha iyi gibi. Özellikle de yani birinci seviyeyi bayağı iyi arttırmışlar. Bu çünkü Bellingham ve Putellas garantili paket gibi bir şeye dönüşmüş. İkisinden birisi kesinlikle geliyor. Yani güzel olmuş. Yani bir tık yine arttırmışlar. Tebrik ediyorum arkadaşlar kendilerini. Ama bir şey diyemedim. Yani yapılır. Şey alınır mı ondan emin değilim ama F C Hub yani güzel ödülleri var. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konuda? F C Hub'ı yani premium paketi, premium pass'i alacak mısınız? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta Rivals kasmadım. Ee, Rivals kasmadığım için de ödül paketlerimiz yok. Ee, ama hafta olacak. Ee, video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.